This is a knife. She's 7 years old.
Bu tarz videoları izlediğinizde ilk aklınıza gelen şey, bir çocuk böyle bir resmi niye çizer? Ne olmuş olabilir, ne yaşamış olabilir acaba? Ve en önemlisi, böyle resimler çiziyorsa bu çocuğun geleceği ne durumda? Bu çocuk neler yaşayacak ileride? Tarzında kaygılanmamız çok normal. Sosyal medyada böyle bizi çok fazla kaygılandıran bir sürü içerik var. Aslında burada çocuk böyle bir resim çizse de bunu hemen çok olumsuz yorumlamak da doğru değil. Ama tabii ki çok olumlu bir tabloda görünmüyor. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız yapacağınız ilk şey sakin kalmak, sakin kalmak, sakin kalmak. Önce çocuğa bunu neden çizdiğini çok nazikçe sormayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar böyle şeyleri duygularını dışa vurmak için yapıyor olabilir. Özellikle çizdiği resimde kafatasının ikiye ayrılması, duygu karışıklığı, duygularının ikiye bölünmesi, öfkeyle sevgi arasında, nefretle düşmanlık arasında kaldığını gösteren bir çizim olabilir. Çocuklar resimlerini duygularını ve ihtiyaçlarını dışa vurmak için kullanabiliyor. Bu yüzden bizler resim analizleri de yapıyoruz. Ancak bu çocuk sadece bir sahne görüp onu bile taklit etmiş olabilir veya bir oyun oynamış olabilir. Telefonlarda bazen böyle kafa kesme oyunları falan da oluyor. Çocuk için çok basit bir şey gibi algılanabilir. Yani bir kafa kesme sahnesi bazen bir çocuk için çok basit bir şey gibi algılanabilse de bazen de travmatik bir etki bile bırakabilir. Dolayısıyla çocukta bıraktığı etkiye bakmamız gerekiyor. Hemen böyle bir resim çizdi diye eyvah ben bittim, bu çocuk nasıl düzelecek tarzında bir kaygıya düşmeye gerek yok. Tabii birçok ihtimalde değerlendirmek lazım. Bir istismar söz konusu mu? Şiddet, zorbalık veya yanlış tutum söz konusu mu? Bunlara tek tek bakmamız da gerekiyor. Ancak ebeveyn olarak siz sadece çocuğunuza böyle bir resmi neden yapmak istedin bir tanem? Burada ne anlatmak istiyorsun? Tarzında sorular sorarak onun gerçek duygularını anlamaya çalışın. Yaptığımız en büyük yanlış, sen bu resmi nereden gördün? Nasıl böyle bir şey çizersin? Eyvah ne yapacağız şimdi? Tarzında paniklemektir. Genelde bu tarz çizilen resimlerin çoğunluğu başka bir yerden gördüğü içindir. Bir resimde, bir videoda, bir oyunda, telefonda, sosyal medyada vesaire bu resmi görmüş olma ihtimali çok yüksek. Burada olmasa bile bazen okulda arkadaşlarının çizimlerinden benzer şeyleri yapabiliyorlar. Buradaki çocuk, dikkat edin, 7 yaşında. Dolayısıyla gördüğü şeyi çok iyi kopyalayabilecek bir yaşta olduğu için bu resmi hangi duyguyla yaptı, neden yaptı ve ne anlatmak istediğine odaklanmak zorundayız.